Selamlar herkese, ben Hüseyin Oçak. Kanalımızın vazgeçilmez bir içeriği olan üniversiteler açılacak mı açılmayacak mı konusu ile karşınızdayım. Gelişmeler var fakat bu gelişmeler açıkçası umut vaat etmeyen gelişmeler. Bu konu hakkında konuşuyorum. Eğer her şey istenilen gibi giderse, yani rayında giderse her şey, açılması tabii ki de gündemde. Detaylar zaten videomuzda olacak. Dilerseniz videomuza geçelim. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de yorum olarak aşağıya bırakabilir. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Sağlık Bakanlığı Toplum Bilimleri Kurulu Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, öğretmenlerin aşılanması ile beraber vaka sayılarının ve tüm Türkiye'de olan aşılama miktarından sonra vaka sayılarına bir bakmak gerekiyor dedi ve bu istatistiklere göre okulların açılıp açılmayacağını düşüneceğiz değerlendirmesinde bulundu. Şimdi bu ne demek oluyor? Bildiğiniz üzere bir aşılanma söz konusu olacak. Yükseköğretim Kurulu Yekta Saraç tarafından Sağlık Bakanlığı'na bir tane mektup yollanmıştı. Bu mektubun içeriği neydi? Ee, videomuzda da bulabilirsiniz. Kartlara bırakıyorum fakat burada da bahsedeceğim. Bu mektupta aşılanmanın öncelik olarak sağlık çalışanları, nasıl ki sağlık çalışanları ilk aşılanacak kişiler, bu gruba üniversiteleri de dahil edin dedi. Yani öğretim üyelerimiz, üniversite çalışanlarımız da dahil olsun ki e, üniversitelerde yüz yüze eğitime geçebilelim dedi. İki gün önce falan Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı ve on beş Şubat'ta yüz yüze eğitime geçeceğiz açıklamasında bulundu. Ve dershanelerinde tamamen yüz yüze eğitime geçeceği açıklandı. Tüm bunlardan sonra üniversite öğrencileri de neden üniversiteleri açmıyorsunuz diye yine isyan etti. Haklılar mıydı? Haklılardı. Ama üniversitelerin açılması liselerin açılmasıyla veya dershanelerin açılmasıyla hiçbir zaman eşdeğer olamaz. Devam edelim. Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan aşıların uygulanmaya başlamasının ardından antikor oluşması için belli bir zaman dilimi gerektiğini belirterek antikorların oluşmasıyla beraber giderek daha normal hayata doğru yönelmenin söz konusu olacağını ifade etti. Yani bütün mesele aşıların herkeste başarılı olup olmayacağı. Profesör Doktor İlhan yine fiziksel mesafeye, maskeye, hijyene, kalabalığa girmemeye dikkat ettiğimiz gibi ortamları da sürekli havalandırmaya dikkat etmemiz gerekiyor dedi. Bildiğiniz üzere üniversiteler açıldığı zaman havaalanlarında, otogarlarda ve çeşitli ulaşım araçlarının olduğu yerlerde büyük bir yoğunluk olacak. Eğer Şubat döneminde üniversiteler açılırsa diye konuşuyorum, yani açıldığını varsayalım. Evde oturan kişiler, kirada oturan öğrenciler dört beş aylığına bir ev kiralayamaz, ev sahipleri de buna izin vermez. Şu anda Türkiye'de birçok ev sahibi de öğrencilerin oturduğu evlerin kirasını arttırmış durumda. Neden? Çünkü uzun zamandır kiradan bir şeyler gelemiyor. Öğrencilerin de yeniden o yerlere gitmesi de yine bu kiralarda artışa sebep olacaktır. Birçok insan eğer böyle bir açılma söz konusu olursa kısa süre içerisinde e, Çoğu insan yurtla anlaşmadı şu anda ve hazırda bir evleri yok veya herhangi bir hazırlıkları yok. Burada çok ciddi eksiklikler olabilir. Yine devam edelim açıklamadan. Aşılı kişiler hasta olursa hastalığı daha hafif geçirecekler. Böylece bulaş ihtimali, ağır hasta olma durumu da ortadan kalkacak. Okullara etkisi şöyle olabilir diye de eklemiş. Belli bir antikor düzeyi oluştuktan sonra vakalar, hastalar toplumda belli bir düzeyde gidiyorsa okulların açılması on beş Şubat tarihinde tekrar değerlendirilip ona göre karar verilmesi söz konusu olabilir. Şimdi ağırlıklı olarak şu aşamada yapılan bütün değerlendirmeler okulların açılmasına yönelik. Yani hiçbir yetkili üniversiteler hakkında bir somut bir açıklama yapmıyor. En net somut adımı Yekta Saraç'tan gördük. Ne yaptı Yekta Saraç? Sağlık Bakanlığı'na bir tane mektup yolladı ve o mektupta yüz yüze eğitime geçme isteğini belirtti. Fakat bütün açıklamalar bugüne kadar okulların açılmasıyla ilgili. Yani yüksek öğretim cephesinden bir açıklama gelmiyor veya yüksek öğretimi ilgilendiren bir açıklama gelmiyor. Lise okuyan insanlar bulundukları şehirde lise okurken üniversite okuyan insanlar da şehir dışına çıkmak zorunda kalıyor ağırlıklı olarak. Ve bu konuda birçok tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Bu tehlikenin önüne geçebilmek için de aşılanma çalışmalarının en iyi şekilde devam etmesi ve en iyi şekilde tamamlanması gerekiyor. En azından iyi bir sonuç elde edilmesi gerekiyor. Profesör Doktor İlhan aşılanacak ikinci grup içerisinde öğretmenlerin de yer aldığını hatırlattı. Bu öğretmenlerin de bu gruba dahil olduğunu gösteriyor. Öğretmenlerin aşılanmasıyla beraber vaka, hasta sayısı da belli bir seviyeye inerse okulların açılmasını tekrar düşünmek gerekir diye de eklemiş. Bildiğiniz üzere ortaokullarda, yani normal okullar için konuşuyorum, yüz yüze eğitime geçilmişti fakat isteyene de uzaktan eğitim yine devam edecekti. Yani bu aşamada böyle düşünmüşlerdi. Birçok öğrenci de uzaktan eğitim almayı tercih etti. Eğer okullar açılırsa bu dönem içinde böyle bir yaklaşımda bulunabilir ihtimalini de e, basına sundu. Fakat Profesör Doktor İlhan'ın yaptığı açıklamalar e, birinci kişinin, yani yetkili kişinin yapmış olduğu açıklamalar değil. Bunda da bir hemfikir olalım. Ve şöyle de ekledi kendi görüşleri: on beş Şubat'tan sonra okullar açık olsa dahi yine E B A üzerinden eğitime devam edilebilir diye de düşündüğünü belirtti. Şimdi üniversitelerin açılması tehlike arz eder mi? Şu aşamada evet edebilir. Çünkü vakalar ne kadar şu anda düşüşe geçse de ve zaman zaman yükselse de bir aşılanma söz konusu olacak. Fakat şu anda bu aşılanmanın ne getireceğini kimse kestiremiyor. Yani başarılı olacak deniliyor. Ama bakalım her insanda başarıya ulaşılabilecek mi? Çünkü bir virüsün yayılması bilmiş olduğunuz üzere bir kişiden ortaya çıktı ve o bir kişiden bütün dünyayı etkisi altına aldı. Bunlar şakaya gelecek konular değil.
Şu anki ekonomik olarak konuşmak istemiyorum pek, siyasiye girmesin diye siyasete girmek hiç istemiyorum. Fakat şunu söyleyebilirim. Esnaflar, öğrenciler ve bu kişiler üzerinden geçimini sağlayan kırtasiyeciler, fotokopiciler, aslında öğrenci dediğiniz kişi birçok insanın geçinmesine sebep oluyor. Kafe sahipleri, restoran zincirleri, efendime söyleyeyim alışveriş merkezleri, bakın daha küçük esnafa inmedim. Çarşı esnafı, pazar esnafı, aklınıza gelebilecek bütün esnaf çeşitleriyle doğrudan bağlantılı öğrenciler. Bu sayede de öğrenciler diyor ki ekonominin rahatlamasına neden olabilir açılması üniversitelerin. Yani en azından benim düşüncem şöyle, eğer açılacak olsa dahi hadi bütün üniversiteleri açtık, eski usul devam edeceğiz diyeceklerini sanmıyorum. Yine bir hibrit modeli düşünülebilir veya gün gün okula gidilebilir. İşte bir gün bir sınıf bir bölüm gidiyorsa diğer bölümler farklı günlerde gidebilir. Böyle planlamalar yapılabilir ama üniversitelerin açılması demek de aynı zamanda e, üniversite içerisindeki ulaşımın ve otobüsün, işte tramvayın, metronun yoğunluğu demek. Bunu da unutmamak gerekir. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu konu hakkında gelişmeler oldukça sizlere sık sık video atmaya çalışıyorum. Sizler de bu videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bana iletmeyi unutmayınız. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Bir diğer videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.